O zaman YouTube'dan izleyenler hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır oynamadığımız West Hunt oynuyoruz. West Hunt ne diyor diyor soruyorsanız eğer, oyunumuzda üç adet şerif var. üç adet de bot taklidi yapan karakterler var. Bunlar bot taklidi yapıp ölmemeye çalışıyor. Şerifler de botları bulmaya çalışıyor. Ee, arkadaşlar YouTube'daki abone olma oranında birazcık şikayetçiyiz. Ee, Kick Chat ile birlikte. Sizden ricamız e, kanalımıza abone olmayı. Biliyorsunuz videolarımıza emek veriyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizden ricamız kanala abone olmanız, videolara like atmanız. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ya ya Baran, hadi Baran R P'sini anlayanlar ben.
Tamam Baran, aynen kanka.
Aa Baran göstermiyor mu lan? Tamam kanka.
Yemin ederim, yemin ederim kapattım şimdilik.
Hasiktir benim tipe bak Baran sağına.
Abi sen niye balıksın?
Emir Ghost.
Oğlum oyunun.
Emir büyük Ghost.
Sen ghostluyorsun he.
Emir Emir
ben.
kanka, Tek de buluyorum şimdi.
Emir büyük Ghost beyler. Emir sen Perili Köşk diye aynı map'i açmışsın.
Açamadım işte. Lobiyi başkasına verdi. <laughs> Onun için de şey farklı modu galiba onun. Propant modu gelmiş galiba.
Al o zaman.
Baran büyük Ghost kanka. Vurmasana kanka hadi.
Kanka Kızılderili bankaya giriyor.
Ba e, ne?
Dur dur dur.
Amına
Bak bakayım ne diyor?
Oğlum bu chatte niye FIFA bağımlıları var?
Biraz
Bağımlı mısınız siz?
Görmedim.
Tamam bekleyin az.
İki
İki role play yapalım ya gençlerle.
Bir dakika ona bir bak, ona bir bak.
Dur bakacağım, git yetişemiyorum.
Dur ben gidiyorum.
Ee, beyler beyaz görev de yapın. Ben beyaz görev yapıyorum şu an bak ona göre.
İlan tahtası mı?
İlan tahtası neresi lan?
Aa birisi atı besliyor, dur bakayım.
Haritada gözüküyor ya.
Vur direkt vur.
Dur dur e, şeye bak şeye bak peşliyor bunu. O mektubu birinizin açması lazım.
Açıyorum mu dur.
Çok uzaktayım ben ona.
Ben ya geldim geldim.
Kanka ben, ben, ben beyazları yapıyorum, sarılara aban kanka. Aban sarılara.
Barmene rüşvet.
Ne zaman vermiş barmeni? elli yedide çok oğlum çok önceki ya.
Benim de ya. Al o zaman açıyorum.
Kaldır eli. Yapma be. Yapma be. At be.
Aa.
Yolcunun bavulu çalıyor.
Alo.
Şu an bir değil, seviye bir şu an.
saniye önce.
bir ki şu an.
Çok geç geliyor şu an.
Beyler kusura bakmayın.
Yani yolcunun bavulu o kadar süre önce çaldıysa şu mudur?
Fa fıt fıt şanana neydi lan o şarkı ya? Hayır o değil o değil şey neydi? Fıt fıt lay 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 o muydu? He bak şey anladı beni.
Fıt fıt lay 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 lay.
Hacı ben birine kilitlendim ya.
Baran Baran yapma Baran Baran yapma Baran.
Beyler gelince direkt atsanıza, ona göre iki kişiden birini bulacağım.
Baran vurma Baran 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 Baran. Öldüm, öldüm kanka. Baran ghost kanka. Oğlum yapma lan.
Kanka şu an bir şey yapmıyorum ki.
Hadi artık, hadi artık posta gelsin.
Kız Nazlı bugün saklan. Lay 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 lay. Anladın mı onu bak?
Ne abi A F K mı bıraktınız?
Emir. Emir.
Boy.
Hanginizsiniz lan?
Boy.
Wow.
Oğlum artık şey gelsin, posta gelsin.
Boy.
Çok zor ya.
La görev yapın lan.
Wow.
Boy.
Aç, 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 aç.
Dur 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 dur.
Dur açıyorum.
Dileniyor mu?
Din, dinleniyor. Tamam.
Dinleniyor.
Hangisi? Hangisi nereye gitti o?
Ay.
Ah. <laughs>
Innocent'mış. O zaman diğeri. Nereye gitti lan o?
Kanka. Birisi bankayı soyuyor diye bir şey çıkarsa vuracağım bunu.
Ba- Maxers yapma.
Ban- bankaya girdi bu
Ya
Oğlum
kim bilmiyorum.
yapma.
dinleniyor burası değil mi? Burasıydı. Burada çıktı işaret. Abi diğer sigara içen miydi ya?
Ya of Maxers ya.
Hadi artık.
Vurma kanka, hayır tamam git ya.
Emir şu şu Emir Emir.
Ne? Vur oğlum, hakkım var bir tane.
Portakalı.
Besin ama Eray.
Portakalı soydum,
Emir.
Ne diyorsun lan?
başucuma koydum.
Yanındaydın.
Aha açıyorum.
Açsanıza bir.
Aç.
Kanka Ayberk yokken sarmıyor bu oyun ya. Ghost ne güzel herkes ölüyor.
Dinle.
Harbi Ayberk ghostluyordu, hepimizi buluyordu ya.
Dinleniyor diye.
Aklıma o geldi yine harbi.
Kanka oyun başlıyor, daha görev yapmadım. Sahilde geziyorum, pat diye vuruyor.
<laughs> Ben burada ben jetim tamam.
Emir kanka çok kötüsünüz. Vursana. Bak önündeyim amına koyayım.
Ayberk büyük ihtimal salondan bizi izliyor
Kan ilaç
İlaç
kanka,
çalınıyor diyor.
çalıyor.
selam olsun.
Bak ilaç çaldım Emir gel. Ya vurma vurma, tamam tamam şaka yaptım oğlum gel. Emir.
Kanka benim ev ayağım titriyor, vuracağım birilerini.
Emir. Ya chat Emir ghostluyor bir
Abi bu nasıl bir o?
Kanka açacağım yayını şimdi ya.
şey deyin ya. Emir vurma kanka. Bak
<laughs>
Kanka.
silah doğrultma kanka.
Tamam cinsiyetinizi söyleyin.
İpucu.
Cinsiyetini söyleyin.
Erkek.
Emir.
Yalan söylüyor. Sıçı psikolojisi kitap okudum ben de.
Oğlum ben yayını izliyorum, harbi doğru söylüyor çocuk.
Emir yapma yapma.
Ya bak Barış izliyor oğlum.
Helal olsun Barış.
Şu abla kiliseden çıktı ya.
Tamam, Barış onayladıysa kesin yalan söylüyor.
E hadi mektup.
Kanka Emir sen var ya böyle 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 inanmaya inanmaya çok eyvallah.
E vursa kanka vurma Emir ya. Of kanka ya.
Mektup bekliyorum.
Mektup bekliyorum ben de. Ona göre birini vuracağım.
Baran beklesene, ben şu ablayı takip edeceğim. Kiliseden çıktı.
Aç şeyi. Abi benim yanımda.
Dur açıyorum.
Saç tıraşı beyler, benimle alakasız bu.
Saç tıraşı mı? Ne alaka ananı satayım. Şu, şu ablayı vurasım var. Bu, bu çıktı kiliseden çıktı.
Vurma vurma oğlum ya. Kanka vurma ya.
Mami.
Lan Vane neredesin lan cımbız Niyazi?
Mami arkana bak.
Hacı bak mektup bekliyorum, mektup gelmiyor ha.
Oğlum ipucu seviyesi birde Baran çok geç geliyor baksana seviye daha bir.
White görev yapıyoruz. White white.
Sadece beyaz yapıyorlar şu an.
Ezikler.
Emir seni vurayım mı?
Vur bakayım ölüyor muyum?
Emirmiş değil mi amına koyayım?
Evrimmiş ya.
Evrimmiş.
Evrim.
Şu karıyı vursanıza.
Ne yapıyorsun bu? Ne yapıyorsun sen?
Emir bak kanka. Oo önüme geldin kanka. Bak ghostlama ya.
Hanımefendi kalkar mısınız?
Ay.
Ne oldu Mami, niye böyle şey yaptın ya Mami?
<laughs> Abi şeye falan takıldı.
Aa posta geldi dur.
Tahtaya mahtaya takıldı amına koyayım.
İlan.
İlan tahtası kurcalıyor ama.
Emir ne oldu?
Ta Aa! Dur dur şuna bir bakayım.
Mallar çalınıyor.
Mallar çalınıyor.
Hangi mallar?
Ahır mı?
Bir dakika.
Baran
A!
Amına kodumun eşeği seni.
Oo iyisin. İyisin
Sabahtan beri seni
Güzel.
abi.
izliyorum.
Bütün
Şunu açsanıza
Nasıl anladın onu?
görevler tamam.
şunu açsanıza şunu açın şunu açın. Dur bekle ben
Ne?
Açıyorum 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 açıyorum.
açacağım.
Aç.
Açtım. At besliyor. At besleyen var mıydı?
At besliyor buldum. Buldum buldum buldum.
Vur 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 vur
Kim? Kim?
Buldum.
vur.
İçerideki abi gitme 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 gidiyor. Arkaya gidiyor.
Hangi arkaya?
Tamam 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 sağdan sıkıştırırım.
Sıkıştırıyorum sıkıştırıyorum.
Tamam.
Bankanın arkası bankanın arkası.
Tam sıkıştırıyorum. T P'lenmesin, şey yapmasın.
Bekle.
Bu mu bu mu bu şey sakallı olan hangisi?
Ya nasıl oğlum?
Yukarı çıkan mı?
Yukarı çıktı.
Ha.
Yukarı çıkmış yukarı çıkmış. Evet o.
E,
Ha?
Vurdum.
aferin lan.
Ha ya dönüştü sandım. Yukarı çıkıyormuş meğerse.
<laughs> Bir kaldı
Sonunda. <laughs>
Beyler size bir şey söyleyeyim
abi sa-
Eray.
mi?
sa- sana bir şey söyleyeyim mi?
Ee, arkadaşlar kılık
Deli deli ghostlamaya başladılar.
<laughs>
kılık değiştirmenin ee, şeyi varmış.
İyi.
E, hakkı varmış. Benim kılık değiştirme hakkım bitti.
Amına koyayım kılık değiştirdi sandım. Merdivenden yukarı çıkmış.
Kim kaldı?
Boşuna gittim. Barış kaldı sadece.
Amına koyayım ya.
Barış. Bak taret gibi dönüyorum, görüyor musun?
Barış burada bir yerde.
Bir de ses gidiyordu, evet ölecektim zaten. Yapacak bir şey yok. Ee, arkadaşlar ben bu arada deli gibi görev yaptım ve beyaz görev yaptım.
Bak Barış, Barış burada bir yerde.
Nasıl bitiremedik?
Ben de yaptım. Ben de yaptım.
<coughs>
Kanka e, bu bu ne? Sen beyazları yapıyordun.
A hayır ben ben de beyaz yaptım ama e,
Ben beyaz yapıyorum dedim.
Mektup açıyorum.
dört tane mi beş tane mi sarı yaptım.
Mektup açıyorum.
İşte ben zaten beyazları yapıyordum. Keşke sarıları yapsaydın ama kazandık ya, sıkıntı yok.
Eşinin ölümü yasın altı on altı mı?
Ya bir buçuk dakika önceki şeye mi açtın?
Barış bir dakikam var ha. Bu arada bitti, kaybettik.
Kanka mektup bekliyorum da gelmiyor ki bir şey.
Ne oldu Barış, niye durdun?
Ben durmadım. Şu anda profesyonel bir şekilde oynuyorum.
Niye vuramıyorum? N P C mi bu? Evet.
Oğlum ne oldu?
Gerçi görev yaptıkça süresi artıyor değil mi?
Hasta mı oldun lan Baran?
Evet.
Evet, birazcık galiba Sercan.
Bir süre buluşmayalım.
Aa, havada uçan bir şey var, bir dakika.
Sadece iki görevi kalmış beyler.
Tamam, tamam dur bekle, şu havada uçan şeyi alayım. Aha.
Açın. Aç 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 aç.
Dur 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 gidiyorum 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 gidiyorum.
Aç.
Bekle. Kanka birinden şüpheleniyorum by the way. Bir dakika.
Baran Ghost diyenler ben.
Bankadan para çalınıyor beyler orta taraflarda.
Bankadan para çalınıyor mu? Aa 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 bir, e, bekle. Gel buraya. Kadın mı?
Nerede?
Kadını mı vurayım erkek? Bir, iki kişi var bankanın önünde.
Kanka şimdi beni Twitter'a düşürtme, vur birini amına koyayım ya.
Hadi gel gel. <laughs>
Senin hakkın yok mu zaten oğlum?
Dur kadın.
Masum vurdu mu sen hiç? Bir tane hakkın var fazladan.
Vurmadım ama kadın kadın bekle.
Tamam vur.
Nerede? Kadın nerede?
Şey geldi. De- Değişmiştir.
Sercan, Sercan ne ya? Barış bir hakkım, bir dakikam var.
Ah, ah erkekmiş erkek.
Kuyu suyuna zehir atıyor.
Kuyu suyuna az önce zehir katanmış.
Abi arkaya git, arkaya git.
Nerede?
Arkaya gidiyorum, arkaya gidiyorum, arkaya gidiyorum.
Git arkaya git.
Kapatıyorum.
Daha demin zehirliyordu birisi, git.
Ananı sikeyim, vuracaktım işte ya. Nerede?
Tipi hiç tanıdık gelmiyor.
Bir şey yok burada. Bu niye yukarıdan indi lan? Vurayım mı şunu?
Emir ya of ya.
Kanka psikoloji.
Kanka sana bir şey diyeyim, deli ghostlamaya
Kanka ben de psikoloji
Emir ya kanka
başladılar.
oğlum bu bu.
harbi ghostluyorsunuz ya.
Bu bu. Bak bu bu. Beyler bu.
Tamam hadi vur hadi kanka hadi. Heh.
Gel buraya gel.
Kimse yok burada.
Aynen tamam kanka, en profesyonel sizsiniz kanka, tamam.
Tamam tamam hadi hadi. Aa kazandınız hadi.
Gel lan buraya, kaçma gel. Dur yerinde. Dur yerinde vurmayacağım.
Kanka burada kimse yok beyler ya.
Dur yerinde vurmayacağım. Dur yerinde vurmayacağım.
Tamam.
Kul eûzü bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Olay bitti hocam.
Ya amanı sikeyim.
<laughs> Tekrar ezik salaklar, mallar, ghostlar, ezikler, oyunu bilmeyenler.
Ya Ghost.
Ya ghost deyip durma, sikeceğim götünü, bir sus be.
Kanka ne oldu? Beni vurdunuz, ghostsunuz oğlum o kesin.
Ama zaten.
Ya nasıl ghost? Önümde atı besledin ya.
Aa, Eray'ı vurdu adamlar. Ghost
Önümde atı besledin.
Aynen aynen.
lan.
Aynen Maxes tamam hadi kanka.
Keşke vursaydım Barış'ı ya.
Taraf mı geçtik? Başla.
Aralık sende.
Şey oğlum, eğlendirdik Barış'ı.
Aa, beni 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 niye eğlendirmediniz beyler bu sefer?
Aynen kanka, beni eğlendirdiniz mi kanka? Aynen kanka.
Seni eğlendirmedik kanka, Barış'ı eğlendirdik kanka.
Arkadaşlar, e, eskiden West Hunt'ı biraz kötü oynuyordum biliyorsunuz. E, şimdi dedim ya o psikoloji kitabını okudum diye. Yavaş yavaş belli başlı bir şeylerin siz de farkına vardınız. İnsanlar artık analiz edebiliyorum. Şimdi bu oyunda iyi izleyin tamam mı kanka? İlk görevi yapan kişi Emir'dir bu arada, onu söyleyeyim. Hatta Emir direkt bu.
<coughs>
Yani mektup niye? Sen mektuptasın.
Me, me, Mektup
Ee, çok hızlı oraya. Çok hızlı oraya.
<laughs>
Niyazi.
Mektup Niyazi.
Mektup niye yazıyor?
Beyler birisi beyaz spamlasın. Tamam beyler, kimse spamlamasın.
Ben birine sıkacağım.
Direkt sıkma amına koyayım ya.
Tamam.
Emin sen sık oğlum.
Mektubu açın bir de.
E, Niyazi mektup açar mısın?
Gidiyorum. Giriyorum.
<coughs>
Yürür Niyazi'ye.
Çok uzattı ya, gidiyorum.
Ben neyle skill basıyorum? <laughs> Salak.
Mal Barış. Barış ne oldu?
Arkadaşlar o adam o adam bot değil. Şu bot değil arkadaşlar. Şu.
Vur o zaman. Vur.
<clears throat>
Şekil değiştirme tuşu hangisi?
Shift bas bakayım. <clears throat>
Aynen kanks.
Ee, birini bulduğum ihtimal çok yüksek ama emin değilim.
Hmm. Cımbız Niyazi.
Bir şey daha yapın ya.
Hadi ya harbi şu mektup gelsin mi ya?
Niyazi lastik, cimnastik.
Cımbız Niyazi yanındayım ha.
İlan tahtası kurcalanıyor.
Hmm.
Bassana. Dur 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 dur.
Basıyorum dur. Onu alamıyorum.
Zile flörtleşiyor, bomba yerleştiriyor.
Aa, biri karakter değişti önümde.
Oo, yeni mi geldi lan o?
Bone.
Bu mu lan chat?
Bone.
Ya mami siktir siktir.
Eray direkt iki kişiyi vursana öl, ben seni ghostlayayım. Onları görebiliyor musun? Önce.
Kanka şu var ya öyle bir yapay zeka gibi geldi ki bana ya. Pardon şey gibi.
Kaç hakkımız var?
Ay ay.
İki. İki yanlış bildiğinde ölüyorsun.
İki.
Abi bu çok görev yapıyor ya. Bu olamaz oğlum.
Ben şunu denemek istiyorum ya.
Kim o? Aa.
Amına koyayım.
O ne?
Senin ananı sikeyim bot.
Aa, aa mallar.
Ne oldu?
Kanka ne oldu?
Beyler.
Çocuğu Barış gibi oynuyor oyunu ya.
Niye? <laughs> Hakaret miydi bu?
Gidiyorum. Açtı.
Mezarın oradaymış üç sıfır dokuzda. Bu mu o zaman buraya kadar geldin? Ha?
Herkesin bir hakkı mı var?
Evet.
Bizim e, Niyazi tamamen mi gitti?
Yok yok, birinde bir rakam.
Ok.
Beyler yavaş amına beyaz görev yapın.
<laughs> Tamam bekle, tamam bekle edeceğiz.
Aa bu.
Be.
Sanırım bu.
Dur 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 dur.
Ne alaka oğlum, ne alaka?
Mal Eray.
Barış beni niye vurdu Barış?
Barış postları açsana.
Orospu Barış.
Barış ghostlasana yayını.
Kanka gözükmüyor işte ya. Onlar gözükmüyor, gözükse.
Yemin ederim o gibi hissettim biliyor musunuz?
Emir.
Hmm.
Nasıl değiştiriliyor vücut?
Emir Ege ekran açsana.
<clears throat>
Shift'i galiba.
Emir sen benim e, önümde miydin biraz önce?
Yok, benimle hiç alakanız olmadı.
Tamam okey o zaman. Demek ki psikoloji kitabı West Hunt için şey yapamamışım, analiz edememişim chat.
<laughs> İşe yaramazdı.
Onu anladım. Evet evet bu oyunda harbi olmadı bu. Ya manyağım ben ya deliyim büyük ihtimalle.
Bu ne? Mektuplarda biraz durur musun?
Sıkıs bu ne?
Bir asla mektup, bir yukarısı mektup, yukarısı mektup bende.
Tamam be.
<laughs>
Ay.
Abi gelmiyor.
Barış sen ne yaptın? A F K mı bıraktın kendini ya?
Mektup gelene kadar be- şu an analiz ediyorum
Bana arkana bak.
E tamam adamlara beyaz görevi yaparsan ne yapacaksın?
oğlum. Hmm.
E salak mal.
Bekle, dur, sus bir.
Salak mal.
Uzanıcı cephane.
Salak mal. Önündeki adam bu arada. Seni trollemek için yaptı onu. Hayır onu değil bak aşağında aynen.
Kanka bir azıcık sakin ol.
Tamam kanka ben bir şey demiyorum. Orderlık yaptın ama büyük.
Bak.
Bir şey demedim kanka.
Niyazi.
Barış açıyorum.
Ya sonra bana bunu diyor. <laughs> Malları çalıyor.
Kanka ne oldu?
Aha.
Yakaladın mı?
Barış sakın yapma yapma.
Ee, e, klip alsana. O önümdeki kimdi?
<laughs>
Ha, dur.
Evet.
Önün, o senin önünde yemek aldı değil mi?
Abi kanka.
O bizim adam kanka.
<laughs> Abi.
Oy!
Duvarın arkasından vurdu. Duvarın
Barış
Oha!
arkasından vurdu oğlum.
ghostluyor, Barış ghostluyor.
Oha oğlum.
Barış.
Bu şahin gözlerden kaçmaz.
Bu arada Barış.
Orası harbi gözünün önünde yemek aldım amına koyayım.
E, o senin dibin, dibinde. Ha ben sana dedim oğlum. Oğlum ben Emir'i galiba harbiden tanıyorum galiba ya. Niye böyle?
Kanka sen harbi galiba sana sikeceğim ben artık seni ya.
<laughs> Kanka o amına ki vuruş atmadın mı?
Siktir git artık ya.
Güzel bir amına geldi. Bir...
Bu arada bir cidden duvarın arkasından vurdun beni. Bende yoktun.
Kanka.
Kanka sol tık spam attım. Ee, şey tahtanın yanından vurdum. İlan tahtası karıştırıyor.
Ee, Barış.
Var abi alırsın. Görev bitti zaten.
Bu ne? Sen de oyun.
Yes. Yarraydık. Dur.
Yarraydık.
Bak altı yirmi sekizde onu yapmış. otuz saniyede şu kadın. Arkandaki. Arkan.
İlan tahtası.
Net.
Kaç görevleri var?
Daha iki tane görev kaldı demedi değil mi?
Demedi. Şu an ben burada oyuncuları inceliyorum. Analizdeyim.
Haritayı büyüttüm şey tryhard olalım biraz da biz.
Tryhard'dayım. Bin abone sene değil mi bu?
Bin abonesi neydi Emir?
Yeah.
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 Ya vermem ki. <laughs>
<coughs> Bone.
Yes.
Yap oyunu.
Rahat kal olsun.
Sen ne oldu taksiyi bıraktın amına koyayım?
God.
Kim Ghost? Bone mi?
Ha.
Yarma ya.
Abi sizden kim kaldı?
Söylemeyiz.
Kan Mami, Mami mi? Kim kaldı oğlum?
Şş, bilemezsin.
Mami seni vurdum. Seni de vurdum.
Niyazi iki görevi kaldı.
Vay bak kadın ya.
Bas mektuba.
Bone çabuk aç. Aa, ben açıyormuşum.
Gidiyorum gidiyorum. Ben de gidiyorum.
Ş şekil değiştirdi duydun? O ne? Baran kalmış Baran.
Eşinin ölümün yasını tutuyor, tamam.
Eray bu mu?
Bu. O değil.
Aptallar, aptallar, aptallar.
Beyler. Beyler ne oldu beyler?
Ne oldu?
Aynen.
Yanındakiydi değil mi?
Yanındaki miydi?
Yo.
Kanka alakanız yoktu öyle diyeyim.
Emir nasıl siktim ama?
Alakamız yok bu oranla.
A- Ama şekili yakında.
<laughs>
Ben siz oynamıyorum oyunu. Hadi görüşürüz beyler.
Alakanız yoktu.
Çıktım.
Çıktım.
Ben bu ekiple bir daha e, sikseler oyun girmem kanka.
Yok kanka böyle insanlarla oynanmaz ya.
Yo yo. Tamam kanka hadi. Yo yo.
Barış ne oldu kanka?
Bunlarla oynanmaz kanka. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğinize çok ihtiyacım var. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.